Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Fenerbahçe kariyerinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. En son Ronaldo'yu falan almıştık. Merih Demiral'ı transfer etmiştik. Şimdi ikinci sezonumuzda Ferdi Kadıoğlu'na bir teklif var. West Ham'dan on altı milyon euro diyor ya. on altıya satsak mı bilemedim ya. Bence satmayalım. Ferdi orada çok iyi. Seneye satarız en kötü. Bir maç bir geçelim bakalım. Bir daha tekliflere bakalım. Meyrin ile bir hazırlık maçımız var. altı sıfır yeniyoruz. Cristiano Ronaldo, Valencia hat-trick, Batshuayi de bir tane, iki tane atmış. Güzel. Evet, iki tane teklifimiz var. Ferdi Kadıoğlu ve Diego Rossi. Zaten Ferdi teklif vardı. Bir de Rossi'den gelmiş. on altı milyon euro diyor. on yediyi zorlayalım ya. on yedi milyon euroya Newcastle United'da Rossi'yi satıyoruz arkadaşlar. Çok iyi oldu bu yalnız. Bu çok iyi oldu. Sol kanat artık genç bir birisini alabiliriz. Bu iyi oldu. Şimdi bakalım. Dur, otuz yaş olmasın. yirmi iki yaşta yok tabi. yetmiş beş seksen arası Süleymana diye bir tane çocuk var da yani yetmiş beş seksen bilemedim. yirmi iki yirmi sekiz arası bakalım. Belki yirmi üç yaşında bir tane buluruz. Yok ya, bunlar çok pahalı arkadaşlar. yetmiş yetmiş beş arasında on dokuz yaş, yirmi bir yaşında var aslında. Adingra diye bir tane var. Dortmund'dan da Bineo Gitsen diye bir tane çocuk var. Gittens'i alalım mı ya? Genç çocuk. Gittens'i bir alalım bence. Ya da dur ya abi. Tek açığımız zaten sol kanat. Sol kanata da iyi birisini almamız lazım. O yüzden iyi birisini alalım yani. Onu almayacağız. Sol kanat bakalım. otuz iki yaş üstü bakalım. Yani en kötü yıldız alırız. seksen seksen beş arası Insigne yok. Şöyle bakalım. Bir dakika, milliyet değil ya. Şöyle desek mesela. yirmi yedi yaş Camono. Terrier var. Martin Terrier. Ha, bunlar çok pahalı ya. yetmiş beş seksen arası, yirmi iki yirmi sekiz yaş arası. Bak yirmi üç yaşında Samuel Lino. Bunu alabiliriz. Everton'da var da onu almayalım. Samuel Lino'yu alalım. Ee, on sekiz milyon euroyu almaya çalışalım. Tamam. Bence güzel transfer. yirmi üç yaşında çünkü. Samuel Lino Brezilyalı. Hoş geldin. Potansiyeline bakalım hemen. Samuel Lino potansiyeli yani. Yani var gibi gibi. Neyse, bence güzel bir transfer. İş yapacaktır. Evet, bu şekilde devam edelim bence. Şu an gayet iyi takım. Şimdi Galatasaray'da bir Süper Kupa finalimiz var. Hadi bakalım. dört iki yeniliyoruz lan. Samuel Lino bizden atmış. Valencia'da bir tane atmış. Oğlum nasıl yeniliyoruz ya? Süper Kupayı Galatasaray'a ellerimizle verdik ya. Avrupa Süper Kupası da Atletico Madrid'in olmuş. Evet, Konyaspor'la lig maçları başlıyor artık. sıfır sıfır berabere kalıyoruz Konyaspor'la. İlginç. Keçiören gücüyle bir maçımız var. Hadi bakalım. iki sıfır yeniyoruz. Çok güzel. Michy Batshuayi iki tane. Keçiören gücü bu arada üst lige çıkmış. Keçiören gücü çıkmış zaten. Samsunspor çıkmış. Bir de Erzurumspor çıkmış sanırım. Aynen. O üçmüş. Şu an zaten üçü de küme düşme hattında. Gerçekten ilginç. Başakşehir ile hadi bakalım. iki sıfır yeniyoruz. Enner Valencia ve Joshua King'in golleriyle aldık maçı. Güzel. Galatasaray ile bir derbi maçımız var. Hadi oğlum şunlardan intikamımızı alalım hadi. üç sıfır alıyoruz. Enner Valencia, Samuel Lino ve Cristiano Ronaldo'nun golleriyle üç sıfır alıyoruz. Güzel. Keşke Süper Kupa'da da aynı performansı sağlasaydık. Neyse. Kasımpaşa ile bir maçımız var. Bu arada takım gelişim gösteriyor. Arda Güler yetmiş yetmiş altı olmuş lan Arda. İrfan Can yerine oynatırız ya onu. Sağ kanatta oynayabiliyor çünkü. İrfan Can yerine biraz oynasın bakalım. Kasımpaşa ile bir maçımız. Hadi bakalım beyler. Şunları yeneriz herhalde artık ya. iki sıfır Cristiano Ronaldo ve Emre Mor'un golleriyle. Güzel. Ronaldo'dan bu sezon çok şey bekliyorum. Çok şey bekliyorum. Zaten şu an en golcümüz de değil ama kendisi iyi gol attı bence. yedi maçta üç gol bir asist. Güzel. Samuel Lino'dan da çok şey bekliyorum. Seneye satabilmemiz için onu. Çünkü Samuel Lino'yu falan satarız. Onlarla Şampiyonlar Ligi kazanamayız diyecektim de yani Trabzonspor'a nasıl yeniliriz abi ya? Bizim artık ligde her türlü her şeyi kazanmamız lazım yani. Aha, Şampiyonlar Ligi ön eleme. Zvezda ile bir maçımız var. bir sıfır yeniyoruz. Cristiano Ronaldo tek golüyle Şampiyonlar Ligi'nde attı. Güzel. Gaziantep ile bir maçımız var. Kadıköy'deyiz. Alırız herhalde ya. iki sıfır Enner Valencia ve Samuel Lino. Üçüncüyüz. Güzel. Daha tabii her şey belli değil. Zvezda ile rövanş maçımız var. dört sıfır yendik. Arda Güler, Valencia iki gol. Cristiano Ronaldo tek gol. Güzel. dört sıfır güzel. Ve gruplar belli oluyor. Bu arada evet, Şampiyonlar Ligi grubumuz bu şekilde de yani ölüm grubu ya. P S G, Leipzig, Kulüp Brugge. Kulüp Brugge hadi bir nebze iyi de yani P S G ile Leipzig sıkıntılı. Yalnız Trabzonspor'un grubu da zor. Hadi bakalım neler yaşayacağız. Ha, Ulusal Kupada Eskişehirspor. Ben Eskişehir'de yaşıyorum. Bakalım ne yapacak şehrimin takımı. Hiçbir şey yapamadı. iki sıfır aldık maçı. Bu arada şunu söyleyeyim. Kanal ihlal yedi. Yani şu anda kanalımız ihlal yedi. İzlenmememin sebebi de o bence şu anda. Çünkü Bursaspor kariyeri attığım her video en az iki yüz izlenirken yeni attığım, yani son attığım Bursaspor kariyeri sadece otuz görüntüleme demine kaldı. Fenerbahçe kariyeri de başlangıcı on altı mı on yedi görüntüleme demine. Biraz önümüz kesildi gibi bu ihlal yüzünden. Neden yedik? O da şeyden dolayı, e, hile yapımı videosundan dolayı. E, oyunun direkt sahipleri, yani oyun yapımcıları bana ihlal atmışlar. üç ay boyunca kanal ihlalli durumda yani. Eğer dört bin saati doldurursam hemen başvuru yapacaktım. Onu da yapamıyorum şu anda ihlal yüzünden. Onun dışında ihlal kaldıramıyorum da. O öyle duruyor. üç ay boyunca kalacak. üç ay sonra kalktığı zaman belki önümüz açılır ama o zaman da hani izleyici gitmiş olacak. Neyse, bir şeyler yapıyoruz yani. Fazla yorum atarsanız belki bir nebze öne çıkarır YouTube bizi. Yorum, like belki öne çıkarabilir bizi. O yüzden bana destek olmak için like atıp yorum atıp abone olursanız çok mutlu olurum. E, çünkü üç ay boyunca hiç YouTube'un ana sayfaya çıkartmalarını düşünsek çok büyük bir süre. O yüzden birazcık daha fazla izlenebilmek için bana, bana destek olursanız çok iyi olur. O bir tık benim moralimi bozdu ama yapacak başka bir şey de yoktu yani. Oyunun sahipleri, oyunun yapımcıları direkt ihlal atmış ki haklılar da bence. E, fazla istendiği için ben o hile videosunu yüklemiştim. Bayağı uzun süre kaldı. on sekiz bin yok on altı bin mi ne görüntüleme, görüntüleme almıştı. Ama kaldırıldı. Çünkü oyun yapımcıları yani bu adam bizim oyunumuzun hilesini gösteriyor demişler ve direkt bana ihlal atmışlar. Kanal üç kere ihlal yerse eğer kanal kapanıyor biliyorsunuz. üç kere yemem diye düşünüyorum da bunun da kaldırılması lazım. Tabii kalkmayacak. üç ay sonra Eylül ayında falan kaldırılacak sanırım.
Eylül veya Ekim'in altısı olması lazım. Temmuz'un on birinde mi ne yedik ihlali? Evet, devam edelim. Dediğim gibi Temmuz'un on birinde yedik. O da üç ay sonrası. Ee, Ağustos on bir, Eylül on bir, Ekim'in on biri falan açılması gerekiyor. Ekim'de ayında da açılacak da yani. Düşündüğümüz zaman çok büyük bir ay. Çok uzun süre. O yüzden yapacak bir şeyimiz yok yani. Sadece bekleyeceğiz bu saatten sonra. O zamana kadar da video yükleyememezlik yapmamam lazım. Bakalım. Bilmiyorum da bu arada like atıp yorum atınca açılır mı veya fazla öne çıkarılmaya başlanır mıyım? Bence çıkarılmaya başlanırım diye düşünüyorum. O yüzden bana destek olmak için like atıp bir tane de yorum bırakmanız bana en büyük desteği vermiş olursunuz yani bu şekilde. Neyse o artık oyunumuza geri dönelim. Bayağıdır hiçbir şey yapmıyoruz. Şampiyonlar Ligi maçımız var Leipzig ile. Ah be, iki bir yenildik lan. Bu arada Şampiyonlar Ligi'ne iyi gidiyoruz bence. Üçüncüyüz. Yani ben zaten Avrupa'ya düşmek istiyorum. Altay için teklif var on iki milyon euro. Değeri artmış Altay'ın. on bire yükselmiş. O yüzden satmayacağız. Giresunspor'la bir maçımız var. bir sıfır yenildik ya. Allah sizi ne yapsın takım. Da lideriz ligde, bir sıkıntı yok. Gol krallığında hiç kimsemiz yok. Asist krallığında hiç kimsemiz yok. İlginç bir şekilde. Arda Güler kaç rating oldu ya? yetmiş yedi rating olmuş. Güzel. Lino yetmiş altı mıydı? Yok, o değil. Evet, Erzurumspor'la bir maçımız var. Bu arada Şampiyonlar Ligi grubunda ben konuşurken Kulüp Brugge'ü yendik. Çok iyi oldu. iki sıfır yendik. Güzel. Ulusal Kupa'dan eledik Erz-, Erzurumspor'u. Bir de Sivasspor ile bakalım şimdi. bir sıfır yendi Cristiano Ronaldo, güzel. Arda Güler maçın adamı olmuş. Asist yaptı büyük ihtimalle. Altay Bayındır sakatlandı lan. İrfan, İrfan hadi oğlum. Önünün açılma vakti. Sana güveniyoruz. Arda Güler bu zamana kadar dört gol bir asist oynamış. Cristiano Ronaldo yirmi dört verim. on altı gol sekiz asist. Güzel. Evet, Kulüp Brugge ile bir Şampiyonlar Ligi maçımız var. üç bir rahat bir galibiyet. Batshuayi iki gol, Valencia bir gol. Güzel. Bu arada takımın değeri yüz yetmiş üç milyon euro. Güzel. İkinci olduk lan Şampiyonlar Ligi grubunda. Benim oradaki hedefim Avrupa'ya düşmek. Neyse. bir sıfır yeniyoruz Konya'yı. Enner Valencia'nın tek golüyle. Keçiören gücü. Hadi bakalım Keçiören. Evet, beş sıfır. Batshuayi iki gol, Arda Güler, Cristiano Ronaldo ve İrfan Can Kahveci golleriyle alıyoruz maçı. kırk yedi puanla lideriz. Altay Bayındır geri döndü. P S G maçından önce geri dönmesi iyi oldu. Hadi bakalım. Evet, Altay Bayındır dönse bile maalesef çok bir şey. Gerçi yedi ortalamayla oynamış, yine iyi de. Bu arada Kulüp Brugge Leipzig'i yenmiş. Bu iyi oldu. Aynı puandayız çünkü şu anda Leipzig'le. Cristiano Ronaldo'nun tek golüyle alıyoruz Samsunspor'u, güzel. Evet, bir rövanş maçı hemen oynayacağız. Hadi bakalım. iki sıfır alıyoruz. Toplam skorda da üç sıfır eledik Samsunspor'u, güzel. Evet, Başakşehir maçı. dört beş bir oynatıyorlar lan. Ee, sıfır sıfır. Yapacak bir şey yok. Kaçıncıyız? Lideriz hala, tamam, sıkıntı yok. Bir maç eksiğiyle hem de lideriz. Pardon. Evet, Leipzig ile şimdi kader maçı, hadi bakalım. Evet, yine ölüm kalım maçında öldük. Güzel güzel. Üçüncüyüz. Kazansa ya olmuyormuş ki oğlum. Ben neden öyle ölüm kalım? Yo, oluyormuştu oğlum. Oluyordu oluyordu. Eğer kazansaydık bir, bir iki sıfır falan kazansaydık lider çıkıyorduk. iki sıfır olmuyor ki oğlum. bir sıfır kazansaydık veya iki sıfır kazansaydık liderdik. Yani ikinciydik. Kazanmamız yetiyordu yani. Neyse, Kasımpaşa'yla bir maçımız var. Evet, Leipzig'in acısını bunlardan <laughs> çıkardık gerçekten. Valencia iki gol, Batshuayi iki gol, Ronaldo, Lino, Szalai, Emre Mor ve Joshua King de tek golle dokuz sıfır. Averajı iyi yükselttik yalnız bu dokuz sıfırlık maçla. Galatasaray'la bir derbi. Hadi bakalım. Yılların sonunda Muslera'yı değiştirip Samba'yı almışlar kaleye. Yok. Yani Samba'yı almışlar. Ayıp lan, Muslera kaç tane kupa kazandı oğlum sizin için. Neyse, Trabzonspor'la bir maçımız var. Derbi. Lincoln'ümüz onlarda ya. Canımı yakıyor. iki iki bitti maç. Hala lideriz ama. Bir şey değiştirmiyor. Bu arada Keçiören Gücü alt kümeden çıkıp otuz puan toplamış lan. Helal olsun. onuncu sıradalar. Gaziantep'le bir maçımız var. Acaba Avrupa'da kimle oynayacağız? Hiç bakmayı da unuttum onlara ya. Şimdi çıkar büyük ihtimalle. iki sıfır yendi Cristiano Ronaldo ve Willian Arao. Güzel. Ankara Gücü maçı. dört sıfır King iki gol. Cristiano Ronaldo iki gol. Hadi bakalım. Güzel, hala lideriz grup ligde. Evet, Avrupa Ligi'ndeki rakibimiz P S V olmuş ön elemede. Hadi bakalım. Playoff'ta pardon. Playoff ön eleme zaten aynı şeydi. iki bir yendik. Güzel. Cristiano Ronaldo, Ferdi Kadıoğlu, bak Ferdi'yi az kalsın West Ham'a satıyorduk. Satmadık. Elimizde kaldı ve mükemmel bir golle maçı kazandırdı bize. Güzel oldu. Tamam. Geçen sezon çok kötüydük Avrupa'da. Abi Merih Demiral sakatlanmasa var ya işte. Takım uçacak da. Bu arada hala üç Türk'le oynuyoruz. Yani üç tane Türk kuralını bozmadık. Arda Güler oynatıyoruz. Merih Demiral oynatıyorduk. Serdar Aziz girdi. Kalede Altay var. Ferdi var. Yani dört tane Türk'le oynuyorduk biz aslında. Evet. P S V rövanş maçı. bir bir berabere kaldık. Xavi Simons attı. Uzatmalara götürdü. Batshuayi de ondan sonra doksan ikide bir tane attı da kazandırdı bize maçı. Yani toplam skoru kazandırdı. Güzel oldu, tamam. Bir an dedim acaba eleneceğiz mi acaba? Korktum ya. Antalya Spor'la bir maçımız var. Hadi bakalım. Antalya yani ne yapabilirsin ki? Oğlum bu arada nasıl kar yağabilir lan? Kaçıncı haftadayız biz? Biz kaçıncı haftadayız? Bana onu söyle. Bir dakika, bunları geç. Bunları geç. Bana kaçıncı haftada? otuzuncu haftadayız. Nereden baksan neredeyiz lan? Şubat ayı mı? Mart ayındayız nereden baksan. Hala kar yağıyor. Neyse, Roma ile bir <laughs> Avrupa Ligi, Roma ile eşleşmemiz kötü oldu. iki iki ya oğlum, çok güzel başladık maça. iki sıfırla başladık da sonradan çevirdiler. Büyük ihtimalle eleneceğiz gibi bir his var içimde. Roma yapma be oğlum ya. Roma bu yaşından sonra ayıp lan. Roma ayıp lan. Hadi bakalım. Evet evet, Roma bize çok kötü şeyler uyguladı. beş sıfır. Evet. Yapacak bir şey yok. Belliydi zaten. Roma çok zor rakipti. Daha şu an bu seviyelerde. Adana Demirspor ile maçımız. Bundan sonra zaten tek hedef lig ve Ziraat Türkiye Kupası. Ara on iki golüyle kazanıyoruz. İki kupayı da kazanmak istiyorum artık bu sezon. Merih Demiral geri döndü. Güzel. Merih'i hemen alalım. Merih abim benim ya. Serdar Aziz de yetmiş dörde yükselmiş lan. Kaç yaşındasın oğlum sen Serdar? Neyse, Alanya Spor maçı. bir sıfır Enner Valencia çok iyi. Tamam. Bu arada gol kralımız var mı hocam? Güzel. Ronaldo en azından yedinci sıradan bir girmeyi başarmış ama asist kralımız yok. Biz takım oyun oynuyoruz kardeşim. Samsunspor ile De bir takım oyunu oynayacağız. Şimdi iyi izleyin. iki sıfır. Tabi burada birazcık Ronaldo iki tane attı. Olur, olur öyle. Ronaldo seneye futbolu bırakabilir ya. O kötü olacak. Neyse Erzurumspor maçı. beş sıfır yeniyoruz. Ronaldo hat-trick. Oğlum Ronaldo dur, gaza geldi Ronaldo. Ronaldo gol kralı olmayı istiyor galiba. Dur bakalım ne olacak. Acaba bu videonun başlığını ne yapsam ya? Videonun başlığını ne yapsam diye düşünüyorum. Süper Lig ve Ziraat Türkiye Kupası şampiyonluğu falan mı yapsam? bir sıfır Arda Güler güzel. Evet az önce bir oyundan attı ama ligde şampiyonuz yani. Onu kararlaştıralım. Az önce neden oyundan attığını bilmiyorum. Bu arada şunun şurasında kaldı ligde üç maçımız. Ulusal Kupada da herhalde Adana Demirspor'u eleriz gibi duruyor ya. Adana'yı eleyemezsek zaten ayıp. Heh, bir an çünkü korktum. yetmiş beşe kadar gol atamadık biz. Sonra bir anda üç tane attık. Güzel. İlk maç üç bir. Oğlum takımın haline bak lan. Neyse bakalım. Bir tek Salah iyi. Ferdi Kadıoğlu bir tık bir tık iyi. Bu halimizle bu halimizle yine de Adana Demirspor'u iki sıfır yeniyoruz. Toplam skorda da beş bir aldık Adana'yı. Güzel. üç tane lig. Aa, yarı final mi? Az önceki çeyrek final miydi? Neyse. Ben Adana Demirspor'la yarı final oynadığımızı düşündüm ya. Altay onuncu dakikada alınmış, yüksek ihtimalle sakat. Evet sakat. İrfan Can sen de sıra oğlum. Can Eğribayat. Beşiktaş hadi bakalım. Derbi maçı. iki bir. Miha Zajc iki tane, helal olsun Zajc. Evet, rövanş maçı Antalyaspor ile. Rövanş maçını bırakmadık. Toplam skorda altı bir eledik Antalyaspor'u. Çok iyi. Cristiano Ronaldo Ulusal Kupada hiç gol atmıyor yalnız, fark ettiniz mi? Süper Lig'e birazcık yoğunlaştı şimdi o. Giresunspor maçı hadi bakalım. Ya bak bu Riyad Bajic kimse sinir etti beni. İki Giresunspor maçının ikisinde de bizi yen-, yendiler. Hem de ikisinde Bajic attı. Tamam. Şimdi Sivasspor maçı. Son maç artık. Ligin son maçı. Ligin son maçında üç iki yeniyoruz. Batshuayi, Ronaldo ve Enner Valencia da attı. seksen altı puanla şampiyonuz zaten. Cristiano Ronaldo beşinci olmuş. Güzel. yirmi bir golü var. Asistte de kimsemiz yok. Altay'da geri döndü. İyi lan. Final maçından önce iyi dö- geri dönmesi güzel. Şimdi takıma şöyle bir bakalım. En çok gol atanımız Cristiano Ronaldo otuz iki gol. En çok asist yapanımız da o. otuz iki gol on yedi asist. Valencia'da yirmi dokuz gol on yedi asist. Batshuayi'de yirmi üç gol on beş asist. Güzel. Samuel Lino altı gol on iki asist. Yani Arda Güler yedi gol altı asist. Ortalama. İrfan bir gol üç asist falan. Yani ortalama bir takım. Güzel. Güzel sayılır. Bu arada Ümit ne yapmış lan? Bizim genç topçumuz hiç maça çıkmamış. Ümit Kara. Ümit Kara mı? Aynen Ümit Kara. Hiç maça çıkmamış, çıkmamış. Ne kadar geliştiğini görmedim. Evet final maçı. Hadi bakalım ne yapacağız? Alırız herhalde ya. Trabzon'u yenelim yani burada lütfen. iki sıfır Arda Güler bir tane. Merih Demiral bir tane. Güzel. Takımın piyasa değeri de yüz doksan milyon euro olmuş. Güzel. Gol krallığı Enner Valencia üçüncü sırada. Ronaldo altıncı sırada. Batshuayi yedinci sırada. Asist krallığında da Valencia yedinci sırada. Onun dışında başka da topçumuz yok. Ulusal Kupayı da kaldırdık. Güzel. Konferans Ligi Newcastle United olmuş. Avrupa Ligi Sevilla'nın olmuş. üçüncü Küme finalini Pendikspor alıyor. Şampiyonlar Ligi'nde Manchester City almış. Kulüpler Dünya Kupası'nda Manchester City değil Boca Juniors alıyor ve sezon sonu yaptık. Yılın oyuncusu Kylian Mbappe olmuş P S G'den. Sezon sonunda bu şekilde Süper Lig'i aldık. Ulusal Kupayı aldık. Süper Kupa'da ikinci olduk. Cristiano Ronaldo en çok gol atanımız otuz iki gol. Fenerbahçe Kasımpaşa maçı dokuz sıfır. Büyük Yenilgi'de Roma Fenerbahçe beş sıfır. Kariyer toplamı da bu şekilde güzel. Ya bence de çok memnun olmaları lazım yani. Aston Villa'dan teklif var. Reddedeceğiz tabii ki. Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ni kazanacak kardeşim bak. Buraya yazıyorum. Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ni kazanacak. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu yönetim şampiyonluk istiyor. Peki sekiz yüz bin verdi. Güzel. Vedat Aydın çıktı. Cristiano Ronaldo hala futbolu bırakmamış. Vedat Aydın diye bir tane çocuk çıkmış. Güzel. Transfer teklifleri var. Ronaldo için teklif var. Merih Demiral için teklifler var. Buna ikinci diğer videoda bakacağız. Ee, videonun burada sonuna geldik arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.